Sayıyı düşünüyordum. Kaç kişi aşağıda, kaç kişi yukarıda. Önümden geçmiş.
Bak. Hayır. Alpa Gambol hoş geldin kardeşim, eyvallah Prime'ı sağ olasın. Kafamıza miğferi aldık, daha ermeyiz. Lan ne yaptın? Ben niye elektrikleri kapatamıyorum ya? Ne yaptın elektrikleri? Ulan cezası. Hop bir anlı belanı. Hadi bakayım. Hadi sen daha çiftçi dolaş bakayım sen. Oğlum vent yok mu lan şurada bir yerde? Ölüyü gördük, ölüyü gördük. Ölüyü gördük. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet.
Abi nerede
Nerelerdeydiniz? Hoca sen neredeydin?
Ben Mırt'la beraberdim.
Sen benim
Raiden'la görevdeydik.
Mekan istiyor. Biz admindeydik abi. 3 kişi admine sıkışmıştık.
Vallahi bilmiyorum, ben şeyde storage'da buldum ölüyü. Leş. Ama böyle bir taze koku, taze kan kokusu aldım. Yani çok geçmemiş üstünden, anladınız mı?
Biz de Miami ileydik.
Ben daha dolaş
Biz Raiden'laydık abi.
Admindeydik. Tam storage iniyordum ben.
Aynen.
Peki çiftçi var mıydı orada?
Abi Bir gördüm de bir daha görmedim abi yani.
evet abi ben de oradaydım.
Aynen, bir kere gördük sadece en başta.
Benim arkamdaki kimdi o storage'daki?
Valla tam storage'ın kapısından biri girdi, beni gördü, geri döndü. Hatta reaktörde görevi vardı. Sen niye o zaman Leylü gittin reportlamaya onu?
O ne demek ya? Birisi benim arkamdan geldi. Ben reporta gittim. Birisi arkamdan geldi. O gelen kim elektrik tarafından?
Ben elektrik tarafından ben geldim.
Tamam.
Çiftçi geçti önümden. Birini gördüm rengini. Tam böyle şey yapamadım. Ekranıma girdi çıktı. Direkt storage'da buldun sen. Sen bulduğuna göre sen öldürdün. Beni Gördüğün için.
O ne demek ya?
Abi her bulan katil
Öyle bir şey mi var ya? Ben ölüyü buldum. Ölüyü geldim arkamdan birisi bana yaklaşmıştı. Ölüyü bulurken yani biri beni gördü demek istiyorum ben. Kimdi o? O sen değilsen eğer anlattığın gibi çok saçma yani. Ola alakası yok.
Benim olmamın imkanı yok. Çiftçi geçti.
Hoca ne salladı ama o nasıl ya öyle?
Ben oradan gelmedim.
Hoca biraz destekli salla, ne anlatıyorum ben anlamadım
Ya hoca sen niye iki eldir bana ihale etmeye çalışıyorsun, ben onu anlamadım ya.
Abicim seni gördüm diyorum sadece.
Abi ben admin odasından
Hoca ne diyor ya, ben anlamadım ya. Skip'le geç. Skip geç bunu, skip geç. Ben skip geçtim.
Ya ilk el adam asılsa şöyle asılıyor genelde. Ya gördüm deyip astırıyor ya da ventten çıktı.
Hoca ne yapıyorsun? Hoca yayını mı izliyorsun? El sallıyorum bak buradan hoca.
Raiden.
Hoca kulakçıya selam.
Ben seni bir daha görmedim. Sadece bir kere
Abi bir kere gördük sadece seni.
Ama bir kere gördüğüne dair diyorum ben de zaten.
Ama kapılar kapalıydı o zaman da.
Ama oğlum ben de içerideydim işte kapıyla beraber. Hepimiz içeride kaldık.
Miami çok yanlış yerlere dolaşıyorsun oğlum. Hop kapı kapanıverdi bir anda. Miami yanlış yerlerde geziyorsun oğlum. Ghostlamıyorum ya hoca, yapma öyle şey. Nereye açtın? Dolaşılır mı lan buraya? Aa. Gel lan buraya. Nereye gittin lan? Oğlum önüne çıktım yine yok. Neredesin lan? Buna göre ya aşağı niye iniyorsun sen ya? Oğlum kaç kişi var? <laughs> Nasıl? Elektrikler kapalı, elektrikler yok.
Abi kafeteryanın üstünde buldum. Meydanda, kafeteryanın meydanında.
Ha.
Ya
Bir ara bir yerde 4 kişi 5 kişi beraber geziyordu.
Storage'daydık biz.
Bir de
Aynen.
Storage'da bayağı bir kalabalıklaştık.
reaktöre niye kimse gelmedi onu soracağım.
Storage
Kusursuz ve Tomris'le içerideydi onlar. Ben arkalarından geldim. Bir tek ben geldim. İçeri girip baktım. Kimse yoktu. Tomris ve Kusursuz vardı sadece. Niye kimse gelmedi reaktöre?
Miami sen niye sağ sol yapıyorsun sürekli?
Yani abi görev bitse bile bence bir oraya doğru yollanın.
Hayırdır aslanım?
Şüphe çekersiniz. Söyleyeyim.
Abi sen çekmedin ilk oyunda Shields'le yaptım dedin.
Ben yoldaydım dedim. Bak kimse adam geri dönmüş ya abi.
Ben geri dönmedim. Ben admindeki görevin bitmesine bir saniyeler kaldı. Bitti, çıktım. Sen buldun zaten.
Tomris Hoca sen ne oldu ya?
Ben yukarıya çıkmadım bile.
Geçen oyun seni katil buldum diye sen bana bir saldırıyorsun bu oyun.
<laughs>
Ben sana hiç suçlama yapmadım ki kardeşim. Storage'dan yukarı çıktık.
Bir dakika sen Miami sen niye sağ sol yapıp duruyorsun? Oralarda.
Sağ sol arayı açmaya çalışıyorum. Bir de Kenan abi sana bir şey soracağım.
Hı.
Sağdan sen benim önümden yürüyordun. Sonra ben communication odasına girdim. Sen sağa gitmedin, bir baktım benim üstümden geldin. Bu nasıl mümkün olabiliyor?
Ben de seni göremedim aslında. Tam aynı şey benim için de geçerli oluyor. Anladın mı? Ben bilmiyorum.
Bilmiyorum yani.
Farklı bir yerlere girdin gibime geliyor.
Akıl oyunu ya.
Valla bilmiyorum. Sen de aynı şekil bana da oluyor o zaman. Bilemedim. Sen bir de böyle çok boş dolaşıyormuşsun gibime geliyor bana. Nedense.
Abi bir sonraki toplantı veya raporlamada birini asmamız lazım bu arada.
Bir tık oğlum ama çocuk vallahi bir tık fark etti.
İki katil sağ hala. Bunların ikisi de öldü. Asılarak gitmediler.
Abi biz Raiden'la birbirimizi genelde doğruluyoruz.
Ya buddy olarak mı geziyorsunuz?
Yok, buddy olarak gezmiyoruz da beraber görev yaptığımız oldu.
Evet, tamam.
Hayırdır?
Denk geliyorsa tamam.
Aktif pasif olayım neyse. Devam.
Aynen abi, aktif olan benim o.
Abi direkt skip veriyor bir bakalım.
Skip geç, skip geç.
Miami görev yapıyor bu arada, doğru söylüyor.
Eyvallah abi. Ama Kenan abi yapmıyor.
Pekala, pekala.
Kenan abi.
Ne alaka ki?
Aldım.
Miami'yi nerede gördün de görev yapıyor diyorsun. Lan Miami'yi nerede gördün en sonunda görev yapıyor diyorsun ya. Hoca biraz destekle at ya. Nerede gördün Miami'yi ya? Adam 2 saattir adeta bir çakalmış gibi izliyorum ya. Ha, %0 olmasını beklemek lazım değil mi? Doğru doğru. Doğru dediniz efendim. Efendim çok doğru dediniz. Şöyle bir hop avımıza yaklaştık mı? Var mı buralarda bir ceylan seken? Ben ceylan var mı burada? Ne oldu lan, nereyi kapattık? Kim bu ceylan? Ay! Ay garibim. Ay garibim görev mi yapıyormuş? Ay kafası. <laughs> Ama hop bir anda ventten çıktık. Elektrikten geldik.
Çiftçi abi merhaba.
Merhaba.
Abi <laughs> Medbay de öldürüp vente atladı. Hiçbir şey demeden
Ben Raiden'ı doğrularım. Raiden'la biz yan yana gidiyorduk çünkü.
Atladı, Sage mi atladı?
Abi ben bir evet.
Karıştırıyor çiftçi. <laughs> Çiftçi.
Koridorda Sonra ikisi içeri girdi.
Çiftçi yalanı. Ben uğraşamam hadi. Yalan söyleyeyim.
Ben kafeteryaya gidiyormuş gibi fake attım. Sonra geri döndüm kontrol etmeye. Tam öldürmüş vente atlıyordu.
Çiftçi yalanlasın ben. Yalan söylemekten sıkıldım artık vallahi.
Abi bir şey diyecek misin?
Aa oğlum mikrofonum kapalıymış.
<laughs> Evet abi.
Uyarsanız da oğlum mikrofonun kapalı diye.
Tık oğlum konuş bakayım. Hocayla siz bir kapıştınız, hoca yok oldu bir anda, ben anlamadım.
Yani Cesedi raporluyordum. O ara Miami geldi.
Abi.
Siz Mad Bey'de mi karşılaştınız?
Raporlamadım.
Abi,
Cesedi raporluyordum işte. O benden önce davrandı raporladı.
Hayır, hayır, hayır. Bu arada çiftçi abi vente atlıyordu.
Yok, vente girme gibi bir olay yok bu arada. Ben sadece cesedi raporlamadım.
Yo ya.
Üstündeydim. Tam
Şere hoş geldin yavrum. 15. ayın kutlu olsun.
Hayır abi ben tekrar içeri girdim tam beden yere düşüyordu.
Eyvallah. Alpagan Bolu,
Sen
Bu geçerli bir sebep.
Can Kılıç hoş geldiniz. Eyvallah, teşekkür ederim.
Ben çünkü böyle yapanları asıyorum.
Sağ olun.
Beni de asmanız normal yani. Kabul ediyorum bu arada.
Geç
Ben verdim bu arada.
Raporlayan bir avantajlı oluyor.
Ne yani?
Arkamda birisi vardı ya.
Ben de oyumu Raiden'a verdim ama yani asmak size kalmış.
Koridorda.
Geç raporladığımı kabul ediyorum bu arada. Yani ben raporlamadım. Biri var mı diye etrafa koşuyordum.
Abi sen tam nereden geliyordun o zaman?
Medbay'den yukarıdan aşağı indim. Dipte ventin üzerinde biri var mı diye bakıyorum.
Aynen satmayacağım zaten de.
Bu doğru bir sebep aslında bak. Tamam ben olsam ben asardım zaten diyorum. Ama diyorum ki size bu sefer harbiden durum böyleydi.
Abi çok açıklama yaptın ama ya.
Yo asıp asmak size kalmıştı. Söylüyorum bak ama geçerli bir sebep ama.
Bulut verdin mi oğlum Bulut? Kime verdin oyunu?
Verdim. Çiftçi kabullenmiş gibi geldi bana bir tık
Bana da bir tık öyle geldi yani.
Aynen öğrenilmiş çaresiz.
Şeyi de yemedim yani. Aa mikrofonu mu kapalıymış?
Öbür katilin buradan Allah ve...
<laughs>
RP koptu yani.
Çiftçi
Oğlum bu ne öbür katil ne demek? Böyle zayıflık göstergesi ya adam. Baba her daim görevinde. Baba her daim görevinde çalışıyor. Hop bir anda burayı bitirdik. Admin'e girdik. Beklemeyelim bak şimdi ne yapacağım ben sana. Bekle biraz daha.
Ay nasıl ferahladım, ay nasıl ferahladım, ay nasıl ferahladım.
Aa! Çiftçi kili süresi lan met. Evet. Evet abi.
O kim abi?
Raiden gözümün önünden geçti, adamı reportlamadı.
Abi Kenan abi.
Direkt koydun kelleyi saçma.
Oğlum adam gözümün önünde arkanızdan geldim, adamın ölüsünü gördüm. <laughs>
Arkamızdan girip mi?
Sağa gittin.
Oğlum elektriğe girdiniz, Raiden arkanızdan geldi, gözümün önünde kesti, ölüyü reportladım.
Admin'de zaten görevin şey text artmadı. Cüneyt abi.
Ha. Ne diyor ben anlamadım. Elektriğe giderken adam arkanızdan geldi, kafaya salladı geçti, reportladım, siz geri döndünüz, o sırada reportladım işte. Verdim geç. Verdim geç. <laughs> ya bunun ötesi olmaz ya.
Leyla Tekrar sola gelip reportladın ama hareket yaptın.
Aynen,
Niye öyle yaptın abi?
Kaçmaya çalışıldı.
Bu arada ben reportu yapamıyorum. Adam üstüne tıklıyorum direkt reportlamıyor ondan dolayı. Daha yalan söyleyemem yani. Daha ötesi yok yani, anladın mı? Yani Direkt tek üstüne tıklamam da olmadı yani, anladın mı?
Abi.
İki defa tıklamak durumunda kaldım. Adam arkanızdan öldürdü, arkanıza girdi abi. Adam zaten astırdı diğer şeyde. Ben söylüyordum. Ver geç.
Hadi geç.
Elektrik
Değilse gel beni astır ya.
Odasına ilk ben girdim. Raiden'la Miami hemen benim arkamdan geldi. Yani
Kanka onu diyorum işte, Raiden arkanda öldürdü zaten.
Hayır ya.
As bunu bak, oyun bitmezse emergency'ye bas, beni as.
Oğlum oyunun başından beri beraber geziyormuş adamlar. O zaman bunların ikisi katilse oyun bitmesi lazımdı zaten.
Oğlum ben ikisinin katili mi? Ben birini adam güvendirmiştir kendisini. Ben de Miami'yle dolaşıyorum oyun başından beri.
Abi
Miami yanlış mıyız paşam? Abi bak diyorum as bunu, diğer olmazsa gel beni as yani oyun bitmezse. Allah Allah.
Ben verdim Kenan abi. Ben kusursa zaten güveniyorum. Miami zaten içerideydi. Elektriği yapıyordu. Koridorda kimse yok. Ölü yoktu yani.
Jesus.
Jesus.
İnşallah doğrudur.
Geçmiş olsun kardeşim. O ne, elektrikte 4 şey ne lan? Yanımdan s**tim senin binanı. Rahmi olmaz yani burada. Baba da onları koydu. <laughs> Bir de aktöre doğru yol aldık biz be. Aha. Kimin kafasını sıkıyor? Bak Raiden beni öldürmeye geliyordu bak, gördünüz mü? Gördünüz mü? Raiden beni öldürmeye geliyordu bak. Bak beni öldürmeye geliyordu bak Raiden. Kim lan o ölü?
Şay.
Evet.
Abicim as bunu.
Şay, sen hem şeye gitmedin. Sabotaja.
Reaktöre.
Vira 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 vira.
Hem de Aynen reaktöre gitmedi.
orada bekledi.
Mırı, şu an gördüğümüz Şay mıydı?
Yok.
Odadan çıkan.
Evet Şay'dı abi.
As abi. Odada ceset vardı,
Hayır ben değilim bu arada.
Ne demek ben değilim bu arada?
Odada ceset vardı, Şay odadan çıktı abi.
Oğlum ben de gördüm. Ne yalan söylüyorsun ama o kadar da yalan söylüyorsun. Çiftçi bir şey soracağım sana şimdi. Bak söylüyorum.
Efendim Abi, buyur abi.
Raiden beni öldürmek için üstüme geldi. Bunu bir ufak bir not defterine yaz bunu.
Hayır.
Evet.
Konuşabilir miyim? Asılan benim lütfen.
Bunu bir not defterine buyur kardeşim.
Evet, Şahin'cim, buyur.
En başta mesaj gelmişti.
Oğlum ben sırrıya
Telefona bakıyordum. Özür dilerim.
Şahin'cim ama ne dedim ben sana?
Ondan dolayı en başta şey yapamadım.
Ne dedim ben sana? Ceset raporlamamak asılmak için bir sebep.
Ondan sonra odadaki cesedi de görmedim ben. Odaya yeni girmiştim.
Oha.
Arkamdan senin gördüğünü, senin geldiğini görünce de hani belki katil
Abi adam var ya, yalanlar
Hala bak dalgana bak hadi.
olabilirsin diye seni görünce direkt kaçmak istedim.
Keno sayıyorum bak Keno cesedi raporlamadı.
Bence güzel kurguydu.
<laughs>
Oksijen sabotajını yapmadı.
İnanılmaz ya.
Bak, oksijen sabotajını da yapmadı. Çıktı yukarıya koştu.
Ben yanlış oy attım bu arada, yanlış anlaşılmasın.
Bu arada yanlış adam asıyorsunuz. Bence.
Ama kurgusu için verilmeyebilirdi ya.
Kesin yanlış.
Telefona mesaj geldi.
Neyse.
Raiden'ı not defterine rezal çiftçi.
Aldım abi, yazdım sağ üstte.
Abi ben açıklayacağım bir dahaki.
Yanlış mı bilmiyorum, ikisi çok şey, belki de iki katil şey yaptı, anladınız mı? Olabilir aslında, asmamak lazım bu kadar basit ya. Troll modu yapıyoruz. Baba apladı koydu. Uşak net. Var mı yok mu? Hadi oğlum. Ne bu? Bir de şuradan kartı geçtirelim. Umarım oyunu kaybetmeyiz. Tamam. Admin odasına baktık. Oo. Vira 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 vira. Elektriğe girdi herkes. Storage'a biri geldi. Tamam dur. Storage'a iki kişi. Aa, storage'daki biri ölecek şimdi. Bak izleyin. Bak teke düşecek. Düşmedi hayret. Var mı ölü? Hadi bir ölü bulayım lan. Bulamadık mı lan? Elektrikte var mı ölü? Elektrikte de yok. O zaman şurada %100 buldum. Burada %100 buldum burada. Burada %100 bulmam lazım. Abi ha tamam. Ne oluyor?
O kadar haklısın.
Abi elektrikteydim, mor vampir görevi yaptı.
Ya bir şey söyleyeceğim.
5 dakika boyunca görevi yaptı. Sonra text atmadı, arkamdan kovaladı.
Okey, o zaman sen de katilsin. Niye beni bekledin? Niye sen göreve gitmedin?
Ben vampiri astım bu arada, orası kesin de şey diyeceğim.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben görevi yapıyorum.
Neden Kenan?
Ben görevi yapıyorum
Abi özür dileyerek
Şimdi bir saniye, şimdi söyle bakayım Miami olay ne?
ya. Ben o gün bak bir şey söyleyeceğim. O
Abi,
Dur
gün diyorum.
abi biz bir kişi astık.
abicim sus bir. Miami konuş.
Bir kişi astık. Bir kişi öldü, double kill çıktı.
Miami konuş.
Bak olay ne biliyor musunuz abi? O bir tane görevi yapıyordu. Çok uzun sürdü. Ben bir işkillendim zaten bunu. Sonra bir göreve gitti abi. Text atmadı. Sonra beni kovalamaya başladı işte. Ben sonra hemen koştum.
Miami gene saydın mı oğlum?
Ya bir şey söyleyeceğim.
Tamam, her şeyden önce bir şey soracağım şimdi. Elektrikli olanlar kimdi?
Ben ve Miami.
Sonra çiftçi abi de geldi.
Başka?
Sonra
O kadar. Ben başka bilmiyorum. Miami de beni
Biz Keno
Hoca
bekledi
abiyle geldik.
sen neredeydin?
abi.
Kusursuz hoca neredesiniz?
Biz navigasyonundaki orada oksijen görevini yap.
Oksijenin üst tarafını yaptım ben işte.
Bir dakika ne? Oksijen üst tarafı mı?
Oksijen. Evet.
Evet,
Oksijen neresi?
Tomris'le beraber miydin abi? Tomris'le mi beraberdin?
Biz kusursuzla beraber o oksijeni yaptık.
Oksijen neresi oluyor ya?
Doğru mu? Doğru mu kusursuz? Sağ üstteki oda abi.
Oraya nereden geçtiniz? Tomris nereden geçtin oraya?
Oraya biz kusursuzla beraber storage'ı kapatmışlardı ya.
Ha.
Orayı bekledik. Yukarı çıktım sonra.
Bir dakika, nereden geç? Storage'dan bekledin, yukarı mı çıktın? Kusursuz sen.
Evet.
Yan yana mıydınız bu olaylar olunca?
Evet abi, evet. Mor Vampir'den sen nereye gidiyorsun şimdi? Ben onu anlamadım.
Tamam bir saniye, şöyle bir şey var. Ben admin odasındaydım, tamam mı?
Evet.
Bu Upper Engine var ya, orada birisi vardı ve 3 kişi elektrikteydi. O Upper Engine'in yanına biri daha gitti. O Upper Engine'deki adamı ben ölü arıyorum. O Upper Engine'deki adam kafeteryanın önünde adamı öldürmüş sol tarafta. Anladınız mı o yeri?
Double kill vardı abi zaten, haberin olsun. Double kill almışlar.
Ya o zaman Tomris de kusursuz olabilir bu arada. Ya da mor vampir diyorsun.
Bir şey soracağım. Miami kill'i görüp mü yaptı yoksa şeye mi, düğmeye mi bastı?
Miami düğmeye bastı. Beni göreve
Ben hocaya verdim. Ben hocaya verdim.
Bir dakika, skip vote verdim de bir saniye çiftçi dinle beni.
İnanılmaz ya. İnanılmaz ya.
Çiftçi dinle beni çiftçi.
Dinliyorum.
Bekle, konuşacağız. Bir tık görev yapıp geleyim. Kaç saniye basılıyor buraya? Yapmak lazım. Reaktörü mü açtılar? Kusursuz da şey ya Tomris. Bak Tomris'i gördünüz mü? Bak bekliyor. Tamam %100 ikisi. %100 ikisi. Çiftçi.
Abi birini Evet abi.
Çiftçi iyi dinle burayı. Kusursuz da Tomris %100 ikisi de katil.
Okey abi.
Dinle burayı, dinleyin beyler burayı.
Evet,
bir saniye konuşabilir miyim? Benden sonra konuşursunuz hoca. Şimdi double kill görüldü ya. şu da var.
Evet abi.
Mor vampir olamaz diyecektim. Zaten double kill görülmüş. Aptal mı yani? Ölecek olsa da ölür. Double kill atılmış. Geçen oyun double kill atılmış. Adam seni öldüremez.
Oğlum oyunu takip etmiyorsunuz ya.
Şimdi şu.
Double kill alındı. Raiden ve Armut Umut öldü.
Miami. Bu ikisi beraber dolaşıyor. Tomris'te kusursuz ikisi. Reaktöre gittim. Hoca böyle bildiğim bizden birisinin gelmesini bekliyor, anladın mı? Üstü de kusursuz boş boş bekliyor. Reaktörü yapmıyor. İlk Tomris'i asalım, sonra kusursuz asarız. Hadi bakalım.
Oy vermeden önce şunu söyleyeceğim.
Ver Tomris. Miami ver Tomris hocaya.
Adam savunsun
Bir saniye abicim. Sen bir önceki oyun dedin ki kafeteryanın önündeki vardı kill dedin. Ya Miami düğmeye
Miami oy ben banlarım Miami'yi.
Dedin ki Upper Engine'dan kafeteryaya
Miami abicim.
Abi
gitti dedin. Bir önceki oyunda aynısını söyleyecektim. Oyun bitti, başladı hemen. Upper Engine'dan kafeteryaya giderken öldü diyorsun. Miami nasıl görmüyor bunu?
Hoca geç bu ayakları. Miami ver oğlum Tomris'e, sonra kusursuz asıp oyunu.
Kenara veriyorum ben de ya.
Ben de verdim
Bir şey değişmeyecek abi. Biz üçümüz hocaya verdik.
<laughs> Bulut kardeş.
Sorun yok, sorun yok.
Bu arada hocam bunu şahsi algılama, bu tur birini asmak zorundaydık.
Yo yo, ben şahsi algılamıyorum.
Kusursuza asıyoruz beyler.
Asmak zorundaydık.
Kusursuz asıyoruz.
Açıklamanın şeyini.
Sen eğer crewmate olsan
Hoca geç bu ayakları geç hoca. Ne açıklaması ya? Hoca bırak sen bu ayakları. Benden kaçar mı? Kaçar mı ben? Zaten anlamıştım ben o ikisini şey yaptığını da. Bulut kardeşim var mı açıklaman? Belinde bıçak gördüm.
Sen Miami'nin infosundan sonra Mor Vampir'den nasıl bize döndün? Hala onu ben anlamış değilim.
Miami'nin infosu bomba. Anlatayım. Double kill atılmış değil mi? Emergency açtık. Double kill atılmış. Miami kaçmış. Zaten double kill Mor Vampir'in katil olsa öldüremez. Double kill atılmış zaten. Değil mi Miami'cim?
O abi orada kimin hatan? Oy vermedi.
Kusursuza verdim.
Oy vermedi.
Tabii, direkt oy veriliyor ya. Böyle mi oynanıyor?
Yok, ben vermedim abi, bilmiyorum abi.
Abi açıklamayı söylüyorum. Double kill atılmış. Adamın korkması saçma, mantıksız.
Eğer Miami'nin verdiği info boşsa ve Mor Vampir'e vermeyeceksen o zaman Miami'ye vermen gerekmiyor mu?
31 ay mı N E E E E.
Yo.
Hiç oy veremedi ki o.
Ne demek
Hiç oy veremedi.
Abi ben sizin zaten ikinizden şüpheleniyorum oyun başına. Double kill yan yana her yerde yan yana dolaşıyorsunuz. Az önce ben şeyi astırdım Tomris'i. Sen direkt onu savunmayı beni astırmaya çalışıyorsun. Ya bırak şimdi bulut ayakları. Hadi kardeşim hadi ya.
Çünkü ikinize birden yükleniyorsun. Mor Vampir'in abi bir dakika konuşmama izin vermiyorsun.
Yallah. <laughs>
Şundan bahsediyorum güzel kardeşim. Mor Vampir'in üstüne yürüyüp bize dönüyorsun birden.
Sinir oldum.
Eğer biz orada oksijen görevini Tomris'le beraber yapmasaydık ne olacaktı peki?
Ne dileniyor hala ya bu?
Yine patlayacaktınız hepiniz.
Sinan ne dileniyor ya bu?
Kusursuz abi bir şey sorabilir miyim sana?
Sor abi.
Oyun bitti kardeşim. Oyun bitti.
Oyunun başından beri Tomris'le beraber misin?
Ne dileniyorsun ya?
Hayır değilim.
Belli bir yerden sonra mı Tomris'le beraber?
Sadece oksijenden itibaren.
Dilenme kardeşim ver ver ya.
Tamam, eğer az önceki round Tomris crewmate olsaydı oyun bitecekti.
<laughs>
Asılan kişi. Asılan kişi katil.
Hocam dilenme. Miami sen de mal mal düşünüp durma, ver şu adamı, canımı sıkma benim.
Abi baskı uygulama. Miami infoya güvendiysen ver.
Ben Keno'ya verdim.
Aynen infoya güvendiysen ver.
Bilmiyorum.
Bir anda abi
Keno oyun bitmezse ikimiz de ayvayı yedik. Senin de emergency'in yok, benim de emergency'm yok.
Vallahi öyle olacak biraz. Yapacak bir şey yok. Bu malın vermesi lazım.
Bu mal acaba bu mallıkla bizi yendi mi? Ben onu düşünüyorum.
Aferin ha. Bulut neye ağladın oğlum ya? Gördük kardeşim.
Oyun böyle oynanıyor kardeşim.
Babadan kaçmaz baba zınk zınk. Oyun bitmiyormuş bir de.
Ha bitti bitti.
Helal helal.
Abi ben hala
Saniyesinde yani orada
Der Sanki
Teşekkür ederim. Çok.